Altın sektöründe Türkiye çok önemli bir yere sahip. Bu bizim büyüklerimizin sanatkarlıklarıyla, ustalıklarıyla bugüne kadar getirdiği, bizi dünyada ileri sıraya taşıdıkları bu sektörü bizim de teknolojiyle birleştirerek bunu daha da ileriye götürmemiz gerek. Bunun rehavetine kapılmadan teknolojiyi ve bizim bilgi birikimimizi, büyüklerimizden aldığımız tecrübemizi en iyi şekilde uygulamaya koymamız gerekir. Ee, tabii eskiden bazı şartlar yoktu, imkanlar yoktu. Teknoloji bu kadar kolay eriş, erişilemiyordu. Ee, üretim uzun süreçte yapılıyordu. Ama şimdi müşteri en hızlı zamanda ürüne ulaşmak istiyor. Bunun için de teknolojiyi ilk uygulayan her zaman kazanır ve biz de buna ayak uydurmamız gerekiyor. Bizlerin de yeni jenerasyon olarak büyüklerimizden aldığımız bilgi birikimi, bizim de zaten teknoloji çağındayız. Bu bilgilerimizle birleştirerek en iyi şekilde müşterilere sunmamız gerek. Kuyumculuğu her zaman daha iyi noktaya taşımamız gerek. Tabii yeni jenerasyonun artık bunu bir an önce devralması gerekir. Çünkü globalleşen dünyada geri kalmamamız gerekir.